Şu anda Bosna Hersek'in Saraybosna şehrindeyiz. Eurostar öğrencilerinden Deniz'le beraberiz. Deniz, buraya gelmeye nasıl karar verdin?
Hayalim yurt dışında eğitim görmekti. İnternetten araştırdım. Eurostar'la sürekli internette Eurostar'a ulaş- e, ulaştım. Oradan e, Eurostar yetkilileriyle konuştum. İşte Saraybosna hangi üniversiteyi tercih edersiniz? E, Türk insanına nasıl, yaklaşımları nasıl diye sordum. Bosna Hersek'i tavsiye ettiler. Sonra e, denklik e, sıkıntısı var mı diye sordum. E, yok dediler. Kendim gittim YÖK'e. YÖK'te araştırdım. E, denklik birimine girdim. Orada hiçbir sıkıntı yok dediler. E, hiçbir sıkıntı yok dediler. Direkt e, Eurostar'a gittim İstanbul'da. Oradan e, işlemlerimi yaptım, kayıt işlemlerimi. Sağ olsunlar her şey e, her, her türlü yardımda bulundurdular.
Saraybosna'ya geldikten sonra neler yapıldı?
İstanbul'da grupla, grup halinde havalimanına girdik. Eurostar ekibiyle birlikte. Ee, Saraybosna'ya geldik. Orada arabalar bizi bekliyordu. Evler ayarlanmıştı. Bizi teker teker evlere dağıttılar. Bir, birinci günde şehir turu yaptık. İkinci günde yabancılar bürosuna gittik. Oturma izni falan yaptılar. Ee, Eurostar ekibiyle birlikte. Üçüncü günde derslerimize başladık.
Boşnakça dili sence zor bir dil mi?
Boşnak dili zor. Biraz zor. Biraz Rusça kaydığı için biraz zor. Ee, ama çalışınca oluyor.
Peki Saraybosna şehriyle ilgili ne düşünüyorsun?
Şehir gayet güzel. Ee, kendimi şayet Türkiye'de hissediyorum. Ee, insanı çok iyi. Türkleri de çok severler. Çok da Türkçe bilenler burada. Esnaflar olsun, halk olsun.
Türkiye'den gelecek arkadaşlara burayı tavsiye ediyor musun?
Hiç düşünmeden tavsiye ederim ben onlara.
Yani derslerin güzel, şehri beğendin, yaşamdan memnunsun.
Dersler gayet güzel. Zaten bizim e, öğretmenler e, direkt Türkçeyi de tam bilip Boşnakça da zaten Boşnaklar. Türkçeyi de biliyorlar. Çok da iyi biliyorlar. Dersler de gayet güzel. Profesörler iyi. E, tavsiye ederim herkese. Türkiye'den gelen herkese tavsiye ederim.
Buraya geldiğin için yaşadığın bir pişmanlık var mı?
Yok. Keşke önceden gelseydim.
Çok teşekkür ederiz. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz.